Çık buradan. Çık buradan. Tamam. Çık buradan, çık çık. Pause yap, pause yap. Bekle. Ya öyle ya. Bir dakika, bir dakika. Ha, tamam.
Dur abi.
Diyarbakır'da ağzı bağlı torba içinde karayolu kenarında ölüme terk edilen köpek bir vatandaşın fark etmesiyle kurtarıldı.
Silvan'ın tarihi köprüsü Malabadi'ye gezmeye gitmiştik. Dönüş yolunda ilçeye dönerken yol üstünde köpeği torbanın içinde gördük. Herhalde birileri onu torbaya koyup buralara atmıştı. Kurtulmaya çalışıyordu. Durduk ve torbayı bir şekilde köpeği torbadan kurtardık. Kendisi de burada zaten. Teşekkür ediyor bize. Yanımızdan ayrılmıyor. Onu kurtardığımız için. Arkadaşları da orada. Onlar da bize teşekkür ediyorlar. Yardım ettik köpeğe ama tabii merhamet yoksunu bazı insanlar herhalde onu bir torbaya koyup bu araziye bırakmışlar. O da yardım ister gibi yola çıkmıştı. Bize denk geldi. Biz de insanlık görevimizi yaptık.